Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin önemli açıklamaları oldu gündeme dair. Neler söyledi bir hatırlayalım, satır başlarına bakalım. Dün muhabir arkadaşımız Sercan Dikme de paylaşmıştı Weghorst'la yapılan son görüşmede olumlu neticelenmedi. Futbolcunun olumlu dönüş yaptığı zaman eğer başka bir golcüyle anlaşmamışsak kendisiyle anlaşırız dedi ve diğer ihtimalleri göz önünde bulundurduklarını ifade etti. Ahmet Nur Çebi, Saiss ve Gedson gibi çok iyi transferlerimiz oldu. Birkaç transfer daha yapacağız. En önemlisi de forvet. Weghorst'la ekonomik olarak el sıkıştık, sadece ailesiyle ilgili konu kaldı. Biz başka oyunculara da bakıyoruz ifadesini kullandı Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi. Atiba bizim sevdiğimiz ve kulübümüze katkı vermiş bir oyuncu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yabancı kuralı ve limitle ilgili aldığı karar takımların önünü açmıştır. Bu karar Atiba ile sözleşme yenileme konusunda elimizi güçlendirdi ifadesini kullandı. Ve sonrasında da yine Saiss ve Gedson transferlerinin de altını çizdi. Sörloth Beşiktaş'ın istediği bir forvet, fakat iyi alternatiflerimiz de var. En iyisi olsun diye uğraşıyoruz. Ekonomiyi göz ardı etmeden transfer yapacağız. Muleka ve Muleka gibi oyuncular gündemimizde. Muleka tek alternatif değil ama kendisi beğendiğimiz bir oyuncu ifadelerini kullandı. Çebi'den forvet açıklamasını sizler nasıl değerlendirirsiniz Selahattin Kınalı?
Çebi camiye diyor ki Weghorst ve Sörloth zor diyor. Ona göre kendinizi koşullamayın. Ben de dün akşam yine Koray'ın yayını mıydı? Transfer konuşuluyor. Yani biraz kendi kendime öfkelendim. Şöyle oldu. Biz Trabzonlar öfkelenmek için bir şeye ihtiyacımız yok. Kendi kendimize yetebiliyoruz yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya bu Weghorst'un Beşiktaş alternatifini Frankfurt ya da Dortmund'dan alacağı parayı yukarıya taşımak için kullandığını bir ben mi düşünüyorum diye sinirlendim. Yeter yani, bu çok belli ki bu çocuk yanlış yapıyor, doğru yapıyor, o noktasında değilim. Bu işin doğasında bu var. İşte müşterileri kızıştırırsın, fiyatını artırırsın. Sonuçta belki o da son transferini yapacak. Ama çok belli ki Beşiktaş'ı bu iki Almanya tercihi var, iki tane seçeneği var. Onları daha güçlü hale dönüştürmek için sözleşmesini Beşiktaş'ı kullanıyor gibi geliyor bana. Beşiktaş da buna izin vermesin. Ya da başka Türk takımı fark etmiyor. Fenerbahçe için de zaman zaman adı geçiyor. Ha ben hep söylüyorum, o çocuk Türkiye Ligi'nde şampiyonu tayin edebilecek yetenekte bir çocuk. Bizim ligimize fazlasıyla yeterli bir golcü tipi. Geldiği takımı şampiyon yapabilir ama yani kendimizi onun yerine koyalım. Hani eşi İstanbul'u sevmiyor, istemiyormuş bu. Onlar çok önemli değil. Kendimizi onun yerine koyalım. Almanya'da dünyanın belli başlı birkaç futbol ülkesinden biri. İki tane seçeneği var. Birisi sürekli zirveye oynayan Dortmund. Öteki son Avrupa Kupa galibi Frankfurt. O iki takımdan birinde mi oynamak istersin? Avrupa'da hiç olmayan Beşiktaş'ta mı oynamak istersin? Yani tamam, onu da anlarız. Ha, Beşiktaş korkunç paralar verir.
Aklın sınırlarını zorlayan transferlerden biri daha olur.
Zaten başkan da para konusunda anlaştıklarını ama diğer konularda sanki anlaşılamadı.
Ya Beşiktaş'a göre Beşiktaş kendi bütçesinin üzerine bir para vermiştir. Yani muhtemeldir ki para konusuna gelmiyorlar zaten. Yani Weghorst'un derdi ben Beşiktaş'ta oynamak ya da işte oradan alacağım 2,5 ya da 3 milyon euro olduğunu düşünmüyorum. Weghorst, Frankfurt ve Dortmund sözleşmelerini güçlü hale dönüştürebilmek için kendisi açısından Beşiktaş'ta kullanıyor. Benim anladığım bu. Yanlış çıkarsa da özür dileriz. Gelirse de seviniriz yani. Çünkü Premier Lig görmüş oyuncu bunlar. Yani Premier Lig bu işin.
Keyifli olur izlemek Süper Lig.
Avrupa defteri olsaydı Beşiktaş'ın bu transferin olma şansı olurdu. Ben ilk başından beri Sercan bize bunu ilk aktardığı gün yayındaydım. Weghorst Beşiktaş'ta bana göre imkansız gibi bir kelime kullandım. Çünkü Avrupa defteri yok. Beşiktaş Avrupa'da olmuş olsaydı bu transferin biraz daha önüne geçebilirdi. Fenerbahçe cephesi ilgilenmediklerini ifade etti. Fenerbahçe Avrupa'da önümüzdeki günlerde yeni bir transfer yapar mı olur mu bilmiyorum. Ama Weghorst gibi bir oyuncuyu ben de Selahattin abiye katılıyorum. Bu ligde izlemek isterdim. Çok büyük keyif verirdi yani.
Larin'le ilgili ilişkimiz söz konusu değil, gelişmelere göre yarın olabilir ama şu an görüşmüyoruz ifadesini kullandı Ahmet Nur Çebi. Ve aynı zamanda yine Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan Karataş gündemimizde olan futbolcular dedi. Transfere dair samimi açıklamalar yaptı. Ahmet Nur Çebi'den aslında beklediğimiz ve alışkın olduğumuz açıklamalar bunlar. İlgilendikleri ya da ilgilenmedikleri futbolcuları net bir şekilde açıklıyor.
Ben her şeye rağmen netim ama siz hala beni eleştiriyorsunuz dediği zaman da zaman zaman sesinin volümü yükselebiliyor, sertleşebiliyor. Bana göre haklılık payı da var. Çünkü en net başkanlardan biri. Kendisini en net şekilde ifade eden, zaman zaman kürsüden de kongrelerde kızabiliyor. Kolay değil tabii. Çok zorlu bir dönemden geçildi. Şampiyonluk, şampiyonluktan sonraki başarısız geçen bir sezon. Ama ben de katılıyorum sana. En net başkanlardan bir tanesi. Yani transferler konusunda da çok net bir şekilde ifade ediyor. Abdülkerim Bardakçı olayı Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe 3 takımda. Ama istenilen parayı hiç kimse vermez Selahattin abi. Ben bu transferin para artı takas yoluyla olabileceğini düşünüyorum. 3 takımda da gözden çıkan oyuncular var. Konyaspor'un bölgelerine, istediği bölgelere 3 takımdan hangisine yakın oyuncu varsa bu transfer gerçekleşir. Fenerbahçe'nin golcüleri dışarıda. Galatasaray'da Gomez'in devam edip etmeyeceği belli değil. Gomis Konyaspor'da mesela çok iyi iş yapar. Baktığın zaman Beşiktaş'ta da yine gözden çıkardığı oyuncular var. Burada 2,5.
Fenerbahçe'de Samatta'yı teklif.
Fenerbahçe'de çok fazla. Samat da orada mesela çıkacak. Galatasaray'da Gomis tartışılıyor.
Samat da bu sene birinci santrafor olursa ben şaşırmam. Araya gireyim, devam edelim.
Fenerbahçe'de mi? Berisha'da var. Antrenmanlarda çok iyi deliniyor ve hocanın da sistemini
Samatta Berisha'nın önünde bir oyuncu. Geriye gidiyor kalite olarak.
geriye gidiyor tabii ki. Hocanın Berisha'ya daha yakın olduğu konuşuluyor şu anda.
Yani konuşuruz onu sonra.
Çok tabii ki daha sezon başının daha başı. Daha doğru düzgün bir kamp görülmedi. Ama burada Konyaspor'un istediği futbolcular 3 takımdan hangisinde olursa bu transfer ona yakın. Yani istedikleri gibi 6-7 milyon euro değil. 3 milyon euro artı şu futbolcu, şu futbolcu.
Ama oyuncunun tercihi önemli.
Direkt oynaması beklenen takım daha çok Beşiktaş. Bilmiyorum, Galatasaray'da Marcao'yu satarsa orada da oynayabilir.
Beşiktaş'ta
Direkt oynayabilir. Oyuncu oynamak ister.
o zaman bir tane de Denayer gelecekse yine orada. Beşiktaş şu anda bu transferlerin içinde en uzun zamandır görüşen takım.
Evet.
Beşiktaş bu konuda çok daha mesafe kat ettiğini düşünebilirim.
Ya ben Ahmet Nur Çebi çok gerçekçi bir adam. Tabii ticaretin içinden geliyor olmasının getirdiği bir zemini de var. Haklı bir zemini de var. O yüzden Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş'ı çok iyi idare ettiğini ya ben öyle görüyorum en azından. Hani şey söyleyenler olabilir. Onun Beşiktaşlılığının nereden geldiğini de burada anlatmaya çalıştım. Yani çok eleştiriliyor.
Evet, güzel bir hikayesi var.
Ha. Ben de hani Trabzonludur da işte Araklı Sürmene işte oradan savunuyor. Yok öyle bir şey. Zaten kendisi Beşiktaşlı. Çok öyle bir duygu bağımızın olduğunu söyleyemem. Ama dışarıdan baktığımızda adam iyi yönetiyor Beşiktaş'ı. Şey de yapmıyor yani. Tribünlere oynayan bir adam değil.
Yaşıyor Selahattin abi.
Bizim böyle adamlara ihtiyacımız var.
Yaşadığı için de zaman zaman agresif olabiliyor yani. Hakikaten yaşıyor.
Tabii samimi
Beşiktaş'ı yaşıyor. Yaşadığı zaman da samimi insanlar da bu olur. Zaman zaman çıkışlar olur yani.
savaş, öfkesi olmayan adam adam değildir zaten. Çok samimi bir adam olduğu için zaman zaman öfke nöbetlerine de kapılabiliyor. Keşke bütün başkanlarda da bu tip özellik olsa. Ben hani Adana Demir'in başkanı da bence samimi bir adam olduğu için zaman zaman televizyon kırıyor filan. Yani bunlar doğru şeyler değildir ama adamlığa ilişkin doğru mesajlar verirler insana. Ben Çebi'nin de Beşiktaş'ı aile şirketi gibi doğru yönettiğini, samimi yönettiğini, kendi içinde bir ahlak anlayışı olduğunu ve o ahlak anlayışından Beşiktaş'ı yönetirken de aile şirketini yönetilmiş gibi zerre sapmadığını düşünüyorum. Gördüğüm bu. Toplantıda işte şimdi de söylediği şu, yani Weghorst'ta hani olsa keşke iyi olur, Sörloth'ta iyi olur ama yani çok gerçekçi olmadığını, şu anda zor olduğunu camiasına söylüyor. Camiasının da arkasında durması lazım. Bence sonuçta Larin'den, bana göre düz bir topçu olan Larin'den şahane bir verim aldı Beşiktaş bir dönem. Aynı şekilde oyuncular bulabilir Beşiktaş. Sonuçta sen Beşiktaş'sın. Avrupa'da adını duyurmuşsun ya. Yakın dönemde ben Beşiktaş'ın o Napoli'li gruptan nama alıp çıkması Türk futbolunun belki de Galatasaray'ın kupasından sonraki en önemli olayıdır bana göre. En büyük başarısıdır. Ha o başarının sonucu ne oldu? 10 milyar borç oldu. Tamam, onlar ayrı şeyler. 8, 6 milyar, 8 milyar fark etmiyor işte. Onlar ayrı şeyler ama saha içine dönüp baktığımızda Beşiktaş o performansıyla Avrupa'da da adını belki de 2 kat, 3 kat daha fazla duyurdu. Yani Beşiktaş istediği zaman iyi şeyler yapabiliyor. Şansı özellikle bu dönemde, şu ekonomik yıkım döneminde başında Ahmet Nur Çebi gibi bir finans uzmanının, namuslu bir finans uzmanının bulunması bu uzun vadede şunu gösterecek bize, önümüze koyacak.
Kulüplerimiz ilan edilmemiş bir batak halindeler. Kontrolsüz devam edilirse eğer belki de yani kulüplerimizin satışları artık kaçınılmaz olacak. Beşiktaş en azından kendisini şu anda büyükler içinde bundan en çok koruyan takım. Benim gördüğüm o. En son konuşulacak takımdır. Ahmet Nur Çebi şansıyla yarışmacı takım olmak elbette camiaların, taraftarların her zaman beklediği bir şey. Ama ben Ahmet Nur Çebi ve yönetiminin aklıyla Beşiktaş'ın ya Weghorst ya da Sörloth olmadan da yarışmacı bir takım olabilecek transferleri yapabileceklerini düşünüyorum. Vardır ellerinde isimler. Zaten kendisi de söylüyor. Vardır ve isim açıklamıyor ki. İsim açıklandı mı hani fiyatlar uçup gidebiliyor diye.
Tabii ki.